Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. İsminizi alayım.
Esat Erden.
Seninkini?
Betül.
Evet, bugün burada futbol oynadın. Ee, neden buradasın?
Ee, ben sırf erkeklerin oynayacağını düşünmüyorum. Merak ettim, geldim, sevdim oyunu.
Sevdin. E, penaltılar nasıl geçti?
Ee, bugün biraz daha olduğum için atamadım. <laughs>
<laughs> Ve bir dahaki sefere. Siz de kızınızla buradasınız, destek veriyorsunuz. Bir iki cümle paylaşabilir misiniz?
Öncelikle AÇEV'e böyle güzel bir organizasyon yaptığı için teşekkür ediyorum. Ee, kızlar e, güzel bir oyun sergilediler. Bu arada sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Kızlarımızı her türlü organizasyonda destekliyoruz.
Babanın desteğini hissediyor musun her zaman yanında?
Hissediyorum.
Duyamadım.
Hissediyorum.